Bu sevgimiz tertemiz kalsın, sen benim gönlümde kanayan yarasın. Bırak bu sevgimiz kalsın,
Türk sinemasının iftiharı Cumhur Film, başarılar zincirine bir yenisini daha eklemekle gurur duyar.
yarasın.
Kalbimdeki Acı, Ferdi Tayfur.
Gelip de yüzüme nasıl bakarsın?
Para denilen o ezici üstünlük bizde de var.
Ama evlenmeye razı olursan o kağıdı iade edeceğim. Her şey senin elinde kızım. Yarın da seni istemeye geliyorlar.
Aşkın beni mecnun ettiği zaman, bütün umutlarım yittiği zaman,
Kalbimdeki Acı, müzik dünyamızın büyük ismi Ferdi Tayfur ve Oya Aydoğan'ın başrollerini paylaştığı aşk ve macera dolu emsalsiz bir film. Aşkını ve gururunu her şeyin üstünde tutan bir gencin içler acısı hikayesi. Kalbimdeki Acı.
beni bir seni düşünüyorum.
Sen ne iş yaparsın Ferdi?
Sence önemli mi? Mühendis olmuşum veya doktor, avukat. Ne fark eder? İyice bak yüzüme, tanımadın değil mi? İşi bilmeden karışma, sarkıntılık ettiğimi ne biliyorsun?
Görünen köy kılavuz istemez ahbap. Kızı göğsünden kilitlemişsin, hala karışma diyorsun. Bana bak arkadaş, kızı hemen çöz, yoksa ben çözerim seni.
Sen kim oluyorsun be salak herif?
Adın dudağımda isyanım şimdi, hayalin karşımda düşmanım şimdi. Adın dudağımda isyanım şimdi, hayalin karşımda düşmanım şimdi. Seni sevdiğime pişmanım şimdi, bir daha sevecek iz bırakmadım.
Müzik dünyamızın eşsiz ustası, gönüllerde taht kuran Ferdi Tayfur, bu filmde şarkılarının yanı sıra sanat gücünü de ispat etti.
Pişman
Kalbimdeki Acı.
geriye
Kalbimdeki Acı filminde her zaman güçlü, her zaman büyük Ferdi Tayfur, Cici Yıldız Oya Aydoğan.
yol
Ayrıca güçlü sanatçı Hikmet Taşdemir, Nubar Terziyan, Selahattin Dursun, Turgut Özatay, Renan Fosforoğlu ve genç kabiliyet Cem Molvan. Şimdi artık işim tamam. Ferdi ile anlaştım. Bizi artık kimse yıkamaz.
Rahatladın mı?
Daha rahatlamadım. Bu işi kökünden temizlemedikçe de rahatlayamayacağım.
Yıldızlar da kayar durmaz yerinde, solar güzelliğin Kalmaz yüzünde, sensiz can verirken
Kalbimdeki Acı.
son nefesim
Bu filmde faziletin, dürüstlüğün her şeyden üstün olduğunu bir kere daha göreceksiniz.
gelemez
İntikam hisleriyle dolu, gaddar, canavar ruhlu bir insanın yaptıklarını nefretle seyredeceksiniz. Asla unutamayacağınız bu büyük filmi sizlere değerli rejisör Natuk Baytan hazırladı. Kalbimdeki Acı.
Gelemez misin?
Kalbimdeki Acı sinemamızda.